Merhaba arkadaşlar. İkinci dersimizde e, W S U S kurulumuna devam ediyoruz. Şimdi burada kalmıştık. Burasının önemi nedir? E, indirilen, Microsoft sitesinden indirilen dosyalar nerede tutulacak? Yolunu verin diyor. Bunun için arkadaşlar öncelikle yolunu verebilmemiz için bizim işletim sisteminin yüklü olduğu sürücüde e, böyle bir bilgi tutmamız çok doğru değil. Tercihen ne olur? Böyle bir e, sunucu sistemleri kuruyorsanız mutlaka bir N A S sunucunuz vardır. Ve bu N A S sunucunun mesela örneğin şöyle söyleyelim. E, Dinç Local N A S sürücüsünde veya şöyle diyelim e, N A S nokta dinç local da işte W S U S diye bir klasör tanımlamış olmanız doğrusudur. Tabii biz böyle bir sistem kurmadığımız için ne yapmamız lazım? Öncelikle bir harici disk eklememiz lazım sürücü e, işletim sistemimize, daha doğrusu sanal makinemize. Hemen bunu daha önceden yaptığımız gibi geliyoruz, add diyoruz ve bir tane hard disk ekleyeceğiz. Hard diskimiz işte SCSI, SATA nerede nasıl bağlı olduğu çok önemli değil. Yeni bir disk oluşturuyoruz. altmış gigabayt diyor işte, okey için fark etmiyor. Buradaki değer size kalmış. Hemen burada şuna geliyorum. W S U S diye isimlendiriyorum ki bu diskime ne olduğunu bilelim. Tamam, dahil ettik. Diyeceksiniz ki hocam biz W S U S sunucu kuruyorduk. Tabii bunları kurmadan önce ön hazırlığı yapmamız lazımdı. Fakat nerede nasıl sıkıntı yaşayacağımızı görün diye ekleme yaptım. Ee, bunları adım adım gidiyorum. Hemen Computer Management'a geliyoruz. O diski online yapmamız lazım. Biliyorsunuz çalışan sisteme e, bir donanım taktığınız zaman onu önce online'a sonra da initialize ederek yapılandırmanız gerekiyor. Önce online'a çekiyoruz. Ardından initialize disk diyerek diski hazır hale getiriyoruz. Burada M B R ile G P T'nin farkını arkadaşlar araştırın. Ardından da hemen bir diski biçimlendiriyoruz. E sürücüsü olarak yapmak istiyor. Ben hemen geliyorum şu C D ROM sürücüyü arkadaşlar. C yerine, D yerine işte E yapıyorum. C, C D sürücü, D V D sürücüyü değiştiriyorum. Bunu tekrar gelelim. New Simple Volume diyelim. D olarak oluşturuyor. Buraya da W S U S diyelim ismine biçimlendireceğiz. Bu diskin ne olduğu. Tabii burada tekrar söylüyorum. N A S diskler veya e, RAID diskler olması daha doğru olur. Ama biz şu an onunla uğraşamayız. Hemen D sürücümüzde bir de klasör oluşturalım hemen. Arkadaşlar. W S U S klasör oluşturalım. Amacımız tam belli olsun. Evet. D sürücüsünde W S U S klasörüne dosyaları indir. Devam ettik. Diyor ki bakın hani şöyle diyor ki derken zaten web server I S S kuruyorduk. Hangi hizmetler gerekiyor? En temel hizmetler nelerse onu kuruyor arkadaşlar. Bu güncelleme işleminin özellikle internet üzerinden de kullanıcılar tarafından takip edilmesini sağlayacak bir sayfayı oluşturuyor. İhtiyacı varsa yeniden başlat ve kurulumunu gerçekleştir diyoruz. Evet, bu işlemler şu an e, bakın bayağı bir kurulum yapacağı şeyler fazla, biraz uzun sürebilir. E, bu arada sunucumuzun da yeniden başlatılma ihtiyacı vardı. Driver kurulmuş. Şuradan bir bakıyorum hemen. Yeniden başlatma ihtiyacı var. E, ayarlar, login ayarlarıyla tools'ta uyarlama var. Yeniden başlatma ihtiyacı var diyor. Kurulumun tamamlanmasını bekliyoruz. Bu arada diğer sunucumuza baktığımız zaman arkadaşlar beklediğimiz için logout yapıyor. Ben, pardon, parolamızı girelim. Evet. Bakın W S U S sunucusunun da dahil olduğunu, yüz doksan iki yüz altmış sekiz otuz üç iki I P'sine sahip olduğunu, haricinde işte dış I P'nin bu olduğunu, online olduğunu görebiliyoruz. Aktive edilmiş diyor. Ne yapabiliriz buradan arkadaşlar? Artık buradan e, Remote Desktop Connection diyerek veya Computer Management diyerek o sunucuyu da bu sunucudan doğrudan doğruya yönetebiliriz. Yani veya işte e, artık dashboard'da veya şurada Add Role Feature diyerek, bakın Remote Desktop Services diyerek arkadaşlar e, bu sunucudan bağlanarak diğer sunucuda e, rol yüklemesini de gerçekleştirebiliyoruz artık. Yani bunlar artık tamamen yapılabilir durumda. Kurulumların hani e, şurada e, sunucu havuzunda gördüğünüz gibi dahil olmasını sağlıyoruz. Bunu close diyelim. Şurada burada da all server'larda D C'yi dahil etmeye çalışalım arkadaşlar. Manage'den Add Servers D C diyelim. Çift tıkladık.
D C'yi de buraya dahil ettik. Yani artık e, sunucu havuzlarına birbirine dahil etmiş olduk. Buradan da doğrudan oraya erişti. <clears throat> Tabii yönetilebilirliğini, evet. Gördüğünüz gibi artık iki sunucudan da havuzları aldık ve birbirine erişim sağlaması mümkün hale geldi. Hangi sunucudan, hangi sunucuda oturum açarsak bu sunucudan diğerlerini de yönetebilme yeteneğine sahibiz artık arkadaşlar. Kurulum hala devam ediyor. Diyorum, evet, devam ediyor arkadaşlar. Evet, yükleme tamamlandı arkadaşlar. Yeniden başlatma ihtiyacımız var mı? Yok. E, Launch Post Installation Task diyor. Hemen yüklemenin tamamlandıktan sonra bakıyoruz şuraya da arkadaşlar. Bakın Active Directory Domain Service D H C P yanlış sunucudan mıyız? D H C P, D N S şuradan I I S, M P S, Remote Access, W S U S. E biz hocam bunları kurmadık. Bunlar nedir? İşte bunlar arkadaşlar All Server'a D C'yi dahil ettiğimiz için D C'deki rolleri de bu dashboard'da görüyoruz. Biz W S U S'u yükledik. Bakın buraya en sona W S U S geldi. Peki diğer server'a bakın, burada da W S U S diye rol özelliği geldi. Yani, e, artık All Server diyerek serverlarımızı birbirine havuza dahil ettiğimiz için rollere anında bütün serverlardan erişebiliyoruz. Biz yine işimizi buradan yapalım. Arkadaşlar, e, evet. Test Deployment Configuration Server Update W S U S yapılandırmasını başlatmaya çalışıyor. Normalde şuradan da biliyorsunuz Tools'tan da Windows Server Update Services diye başlatabiliriz. Özelliklerle ilgili arkadaşlar, dil özelliği falan, Türkçe dili gibi dillerle ilgili özelliklerden bahsediyor. Bu güncellemeler sonra o işi hallederiz. Evet, şuradan Tools'tan başlatalım. Onu beklemeyelim artık. Biraz makine ağır kaldı. Yani yeniden başlatmamız daha doğru. Evet, complete. Hemen browse'u sordu yine. Store update locally yerel olarak kaydet. Browse W S U S, W S U S diye. Klasör zaten seçili. Biz sonra da browse diyebiliriz. Run dedik. Çalıştır dedik. Bakalım neler açmış bakın. Ee, bilgisayar gezgininden de bakacak olursak W S U S klasörünün içerisine gördüğünüz gibi arkadaşlar Update Service paketleri ve W S U S Context Content olarak klasör oluşturmuş. Content'in içinde büyük ihtimalle şu an boş. Çünkü hiçbir içerik yok. Daha yapılandırmamız bitmedi. Bu işlemlerin Evet. E, log kaydının nerede tutulacağını da belirtti arkadaşlar. C sürücüsünde close dedik. Yapılandırma tamamlanmış olması lazım. Tamamlanıyor ya da. Evet, hala tamamlanıyor. Administration snapping console diyor. Evet, tamamlandı. Windows Update Server tamamlandı servisi arkadaşlar. Şimdi artık işimiz bunu yapılandırmayla ilgili. Bakın, Update Services Connect to Server diyoruz. Server name'ini soruyor. Ve gördüğünüz gibi port seksen beş otuz arkadaşlar. Server'ımız W S U S evet, büyük bir biz dedik. W S U S Dinç lokal şeklinde sunucumuzun adresini veriyoruz. İsterseniz S S L bağlantısı da vererek güvenli hale getirebilirsiniz. Bağlan dedik. Run dedi. Zaten biz bu işlemleri yaptık. Erken çalıştırdığımız için olabilir belki. Arkadaşlar, yani şu ayarlamayı yapmadan önce de şu W S U S'u Update Service'i çalıştırdığımız için bunu tekrar yapıyor gibi bağlantıyı. Tabii birden fazla server'da havuza aldığımız için işlemler biraz yavaşlıyor. Buna da şurada da bakın bir uyarı çıktı. Burada da aynı şekilde Web Application Proxy'mizi e, yapılandırmamız gerektiğini söylüyor. Bu arada arkadaşlar, evet, tekrar oluşturduk. Close dedik. Cancel edelim. Kapatalım. Tekrar açalım arkadaşlar. Evet, tamam dedik. Şimdi şunu e, tekrar hatırlatmamız lazım. Mutlaka burada ana sunucumuzdaki D N S yapılandırmasını kontrol etmemiz lazım. D N S yapılandırması dediğimiz olayda bakın burada e, arkadaşlar Dinç lokal var ama W S U S Dinç lokal yok. Yani biz W S U S Dinç lokal diyerek sunucumuza dışarıdan erişemiyoruz. Burada mutlaka yeni zonu oluşturmamız gerekiyor. Primary zone dedik. W S U S Dinç lokal şeklinde bizim makinemizin yolunu tanımlamalıyız. Update edebilirsin. Finish dedik. Geliyorum e, W S U S'a. Burada arkadaşlar I P adresi yapılandırması vardı hatırlarsanız.
Buydu. Evet. Burada I P adresini edit diyerek yüz doksan iki yüz altmış sekiz otuz üç nokta iki olduğunu belirtelim arkadaşlar. Bunu doğruluyor. otuz üç nokta ikiyi doğruluyor. Artık bir, e, yok. D C nereye? D C Dinç lokal dedik. Dedi. D C değil. Nereye girdik? W S U S. Tamam. Buradan. Name server. Evet. D C Dinç lokal. Şuradan add diyelim. Arkadaşlar W S U S nokta dinç nokta lokali yüz doksan iki yüz altmış sekiz otuz üç nokta iki olarak doğrulamamız gerekiyor. Uygula dedik. Artık W S U S dinç lokal ya da bunu böyle, tabii bu doğru değil. Bunu kaldır. Evet. Dinç lokal W S U S buraya tanımlamış arkadaşlar. Yanlış yaptık. Ee, doğrusu bu. Tamam. Dinç lokal içerisinde W S U S yapılandırması otuz üç nokta iki olarak eklenmiş. yirmi üç Mayıs saat on üçte eklenmiş arkadaşlar. Tamam. Bunu kontrol ettik. Artık W S U S'u tanıyor. Close dedik. Evet. Şu bağlantı hala bağlantıyla uğraşıyor. Evet. Bağlandık. Connect'e niye bağlanamadı servise? Şöyle yapalım. Bu sunucuyu yeniden başlatalım arkadaşlar. Driver kurulumu falan da olmuştu. Bunların tamamlasın. Problem yaşıyoruz. Ee, Operating System Reconfiguration Continue dedik. Evet arkadaşlar, makinemi yeniden başlattım. Oturumumuzu açalım. Pardon. Evet.
Dashboard'umuz yüklensin. Böyle artık penceremizi yapılandırabilir olmalıyız. Şöyle genişletebiliriz artık. Driver'ı yüklediğimiz için arkadaşlar penceremizi istediğimiz gibi yapılandırabiliyoruz artık. Dediğim gibi tüm servislere, tüm sunuculardan erişebiliyoruz. Havuza dahil ettiğimiz için arkadaşlar. Ama tool'lara kendi yüklediğimiz tool'ları kullanabiliyoruz. Dikkat ederseniz. Evet. W S U S yapılandırması hala yüklenemedi ama dashboard hala bekliyor. Bunu her seferinde niye çıkartmaması lazım? Herhalde hala başlatamadığımız için. Ne diyor? The post installation test failed. Ha, hata verdi. Yüklememiz mi tamamlanmadı acaba? Buradan W S U S''a bakalım. W S U S yapılandırması bir daha açtı. Ne diyeyim? W S U S'u hala yüklememiş. Servisi yüklememiş. Şurada bekliyoruz servisin yüklenmesini. Evet, normalde bu servis şu an çalışıyor olması lazım. Servis hala tamamlanamadı. W S U S kurulumuyla ilgili bir şey eksik mi yaptık acaba diye bakıyorum. Ya şu dashboard'un tamamlanması bekliyorum. Çünkü şurada daha W S U S'u getiren, ha, şimdi geldi. W S U S şimdi geldi arkadaşlar. Configuration Required Server W S U S yapılandırması diyor. Ee, şart. Şuradan sağ tıklıyorum. Evet, Windows Server Update Services yapılandırma hala bitmemiş arkadaşlar. Run diyelim. Hala task failed dedi. Hata veriyor. Oraya gidip bakmamız lazım bizim. Tabii nereye gideceğiz? Onu da incelemedik açıkçası. Şu an connect. Lokaldeyiz. Bir cancel diyelim. Bir daha şöyle yapalım. Klasörü bir daha kontrol edelim arkadaşlar. Server update'i tam kuramadık mı? Kurduk ama hata veriyor. Şu klasörü log'a bakmamız gerekiyormuş. Evet, şu dosyaya bakmamız gerekiyor.
Öyle bir dosya yok. Ya da şurada template. Bir tane parantez. Tıkla gidelim. W S U S post install log hatası. Post install detector service up service start running falan diyor. D N S tamam. S Q L start run which Resource Administrator Configuration Directory System I O Directory not found exception. W S U S klasörüne erişemiyorum diyor arkadaşlar. W S U S klasörüne erişmekte problem yaşıyorum diyor. D sürücüsünde W S U S klasörüne erişmekte problem yaşıyorum diyor. D sürücüsünü kontrol ediyorum. D sürücüm yok. D sürücüm niye yok? Man, e, Tools, Computer Management, Disk Management. Diskimiz offline'a dönmüş. Bunu online yapalım. Evet, D oldu. Tamam. Yani bu hataları kontrol etmek gerekiyor arkadaşlar. Logları kontrol etmek gerekiyor. Tekrar gelelim şurada. Şunu cancel dedik. Durdurduk. Şuradan tekrar e, Server Update Services diyelim. Run. Normalde dediğim gibi bu klasörü zaten erişebilir olması ayarını yapmıştık. Herhangi bir sıkıntı olmadan erişebilir olması lazım. D sürücüsü W S U S klasörü. Tamam. Post installation ilk ayar yapılandırmasını tamamlıyor arkadaşlar. Burada o klasöre gerekli olan e, dosya ve gerekli olan klasörleri tamamlaması gerekiyor. Starting, fatal error, schema versiyon, database, from newer version of resource installed, Administrator server, this versiyon yok database. Database'e erişme ile ilgili problem yaşadı. Kapatmasak olacaktı. Kapattık mı? Kapattık. Klasörü yine açalım. Tam klasörünü bir, bir daha açalım arkadaşlar. Son dosyaya bir bakalım. E, content tamam. Configure directory tamam. Resource administrator tamam. Found group, greeting, resource.
Creating share, paylaşımlar, share'ler, paylaşımları açıyor, kapatıyor. Veri tabanı oluşturmaya çalışıyor arkadaşlar. Bunların tamamı bakın S Q L komutları. Veri tabanı oluşturma işlemini yapıyor. Ee, evet. Veri tabanı ile ilgili bir sıkıntı olmuş. Şurada bir kontrol edeyim. Burayı kapatmadan B sürücüsünde yeniden yeni pencere açalım. Hemen burada bir, herhangi bir bilgi yok. Burada herhangi bir bilgi oluşturamamış. Veri tabanını oluşturamamış. Büyük bir ihtimalle. Install D B High switch user S Q L client. Evet. S Q L client ile ilgili sıkıntımız var. S Q L sunucu kurulu değil hatası veriyor. Evet, üçüncü derste arkadaşlar, bu ders çok fazla bir şey yapamadık. Üçüncü derste bu ayarları, problemleri giderek devam edeceğiz. Üçüncü derste görüşmek üzere.